Herkese selamlar arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz sevgili izleyicilerimiz. Kısmetse Olur programının sevilen iştirakçılarından olan Cansel Çördük'ün geçirdiği ameliyat sonrası değişimini sizlerle paylaşıyoruz. Kısmetse Olur'un sevilen isimlerinden olan Cansel Çördük'ün ameliyat sonrası değişimi seyircilerini şok etti. Peki siz bu değişimi nasıl buldunuz? Değerli izleyicilerimiz, Magazin Haber'den en güzel haberlerle sizler için yepyeni bir video sunmaya devam ediyoruz. Umarım beğenirsiniz. Videomu beğendiyseniz kanalımıza abone olup beğeni atmayı, bol bol yorum yapmayı, bildirim butonlarını tıklamayı unutmayınız. Umarım beğenirsiniz. İyi seyirler.